Restoran videomuza çok ilgi gösteren gurbetçi restoran işletmeci kardeşlerime sesleniyorum. Bu video sizin için. Birincisi, aradığımız bir arkadaşımız dedi ki personel bulmakta zaten Avrupa'nın genel bir problemi var. Bir de bulduğumuz personeli eğitiyoruz, öğretiyoruz. Ondan sonra da işten çıkıyorlar ya da çalışmıyorlar gibi bir e, yakınışları vardı. Bu birinci sorunları. İkinci sorun ise lisan problemi. Bu lisan problemini nasıl aşacakları ile ilgili her zaman problem yaşadıklarını söylediler. Üçüncü problem ise biraz önce bahsettiğim stabil problemi. Personelin çalışma performansı ile ilgili her zaman sorun yaşadıklarını söylediler. Ben de şimdi bu videoda bununla ilgili bütün restoran işletmeci, kafe işletmecileri, gurbetçi olan arkadaşlarımıza sorunlarınıza çözüm getiren bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Şimdi öncelikle bir test araması yapacağız. Nasıl bir sistem kurdum biraz önce multi lisanlı. Ee, o sistemi bir test edelim. Nasıl çalıştığını gösterelim. Ondan sonra da e, teknik detaylara gireceğiz. Yapay zekamıza bir arama yaptıralım.
Hallo, willkommen bei X.
Hallo, guten Abend.
Bitte nennen Sie die Sprache, in der Sie bestellen möchten. Türkisch, Deutsch oder Englisch.
English, bitte.
Ich leite den Anruf jetzt weiter.
Danke.
Hello, welcome to X Restaurant Kebap Salonu. This is Nova speaking. How may I assist you?
Hello Nova. I'd like to talk Turkish please.
Transferring the call now.
Merhaba, X Restoran Kebap Salonu'na hoş geldiniz. Ben Asel. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar Asel Hanım. İki tane Adana, iki tane de Coca-Cola rica ediyorum.
Anladım. Adana kebap ve Coca-Cola siparişinizi aldım. Adresinizi alabilir miyim?
İstanbul Şişli.
Anladım. İstanbul Şişli. Siparişiniz yaklaşık otuz dakika içinde teslim edilecektir. Ödeme şeklinizi nakit mi yoksa kartla mı yapmak istersiniz?
Kredi kartıyla.
Anlaşıldı. Kredi kartıyla ödeme yapacaksınız. Teşekkür ederim. Siparişiniz alınmıştır.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar. Size de kolay gelsin. İyi günler dilerim. Güle güle.
Asistanımızla başarılı bir görüşme yaptık. Başarılı bir sipariş aldı ve rezervasyonlar sürecini gördük. Şimdi burada da teknik detayı ve kolayca sizin de anlayabileceğiniz şekilde nasıl bir işlemle bunları yaptığımızı ufakça açıklamaya çalışacağım. Buraya sizin için bir şema hazırladım. Ana temamız herhangi bir ki müşteriniz, bir restorantınızı aradığınızda tanımlı olduğumuz numaradan önce resepsiyonist dediğim, asistanı adını verdiğim resepsiyonist arkadaş arıyor. Bu birden fazla dilin hangi dilde sipariş verip vermeyeceği ile ilgili ilk soruyu soruyor. Ve biliyor, bildiğiniz üzere yapay zeka asistanlarına telefon meşgul çalmaz. Restoranlarınızda her yani yaklaşık on aramaya kadar üst üste arayabilirler ve bunlar ardı ardına da çalışırlar. Buradaki resepsiyonimiz önce dilini soruyor. Hangi dilde sipariş vermek istersiniz diyor. Almanca, Türkçe, İngilizce. Oradaki e, Müşteriniz hangi dilde istiyorsa onda sipariş veriyor. Şimdi Almancadan diyelim ki ama Almanca verdi, anlayamadı, çeviremedi, beceremedi. Almanca de demiş oldu, boşluk oldu diyelim ya da hata oldu. Burada hemen isterse e, Almanca konuşanlara Türk iş, Türk iş bile dese <laughs> bu işte hemen Türk asistanına gider ve Türk asistanı siparişi tamamlar. Buradaki asistanımız önce sipariş alır. Bildiğiniz üzere e, restoranlarda, Avrupa'daki restoranlarda bir e, paket sipariş vardır. Bir tane de e, take away dedikleri, benim siparişimi hazırlayın ben geleyim alayım dedikleri vardır. Bir diğeri ise rezervasyondur. Bu da üç ana temada bizim bu üç as- asistanlarımız bunların hepsini alabiliyor, yapabiliyor. Onunla ilgili sonuçları da şimdi birazdan göstereceğim. Ee, eğer rezervasyonsa buraya gidiyor. Eğer yemek siparişi ise buraya gidiyor. Yemek siparişi içerisinde de burada hemen biraz önceki oluşturduğum e, siparişe baktığınız zaman burada siparişin beklemede gözüküyor. Yani daha gitmemiş, teslim olmamış, kurye verilmemiş. Ve iki Adana, iki tane de Coca-Cola siparişim buraya eklemiş. Telefon numaramı eklemiş. Ek, fazladan bir not ekler diye eklemek isterse eğer müşteriniz, onun için de böyle bir alan bırakıldı ama bu alanların hepsi özelleştirebilir. Sizin isteklerinize göre e, yeniden düzenlenebilir. Dolayısıyla o konuda endişeniz olmasın. Rezervasyon bölümü ise burada yine Google Sheet üzerinden hazırladığım bu sistemi görüyorsunuz. Bu da bir testler, test aşamasında ben Mehmet dört kişilik bir yer ayırmak istiyorum. on yedi sıfır dörtte geleceğim. E, numaram bu Gmail ve e-mail adresim bu deyip ve bu rezervasyonla ilgili isterseniz S M S bağlantıları yapılabilir. E, otomatik e-mail bağlantıları yapılabilir. Müşteriye de size de bu günle ilgili bir masanızın dolduğuyla ilgili bilgiler e-mail olarak otomatik olarak düşer. Burada tabii Excel listesini de görebilirsiniz. Burada sadece Excel listesinden ziyade bir de C R M sistemlerimiz vardır. Mesela ben burada şu anda sırf test bir çalışma için e, Google Sheet'i kullandım. Biraz önce gösterdiğim. Burada Airtable var. Bu da Google Sheet'in benzeri bir çalışma. C R M sistemlerine benzer. O, o da tek onunla da yapılabilir. Yani herhangi bir C R M sistemle bu otomasyon entegre edilebilir. Peki bu nedir bu C R M sistemler? Bilmeyenler için şöyle ufak bir açıklama vereyim. Özel konular için, özel siparişler için e, ya da öz, şirketlere özel çalışılan spesifik e, kolaylık sağlayan programlardır. Bunlarda da benim örnek olarak bu burada birkaç tane e, bu otomasyonu yapan, sipariş yönetimini restoran içerisinde, paket içerisinde yapan birkaç tane İnternette araştırdığım şirketlerin logolarını koydum. Örnek veriyorum. O senaryoyu kafanızda oluşturmanız için. Diyelim ki böyle bir program kullanıyorsunuz. Avrupa'nın neresinde olursanız olun. Onlarla bu sistemi, yani sesli yapay zeka asistanlarımızı birbirleriyle entegre ediyoruz. Entegre ettiğimiz zaman o sisteminizden siz hiç çıkmadan otomatik olarak oraya aktarmaya, siparişleri, rezervasyonları yapmaya başlıyor. Eğer daha da gözümden kaçırdığım bir konu olduğunu düşünüyorsanız lütfen bana mesaj yoluyla, D M yoluyla e, ulaşım sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.